Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün 3 tane köyümle 3 tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Umarım üçünde de başarılı sonuçlar elde ederiz. Şimdi Yusuf Baba köyümle bugün yaptığım 7 savaş sonucunda 240 almışım. 3 tane de savunma yemişiz. Şu anda artı 156'dayız. İlk savaşı çok berbat başlamıştık. Şükür ondan sonra toparladık. İlk savaş %50 zar zor kurtardık resmen ya. Vallahi çok berbat bir başlangıç oldu. Ondan sonra toparladık. Bir de lig denen durumda. Ligde biz şu anda ilk maçımızı 30'a 30 beraber kalıp yıkımda kazandık şükür. Rakip bir savaş yapmadı. Ondan kazandık. Yani yoksa biraz savaş sıkıntıdaydı. Sonra ikinci savaş kendimize geldik. Biz 12 savaşta 29 almışız. Rakip 7 savaşta 15 almış. Ve aslında 6 tane full atmıştık. Yine bir tane tek almış. Bizim arkadaş tekte kaldı. Onun dışında güzel gidiyor. Yani ligden de çıkarız büyük ihtimal eğer bir sıkıntı olmazsa diyelim. İlk savaşımıza da geçmeden önce bir sıralamamıza bakalım. Yerelde şu an 4. sıradayım. Küreselde ise 54. sıradayım. İnşallah savaşla beraber sıralamamız daha üst sıralara gelecek. Karşıma da bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzeni de çevirmişler. Hemen buradan kurucuyla başlayalım, bismillah deyip buradan da bir yeti alev atıcıyla temizliğe başlayalım. Şu sağlı solu temizlik yaptıktan sonra şu X yayın üzerine bir de monolitin üzerine bir atlatmayla beraber belediyeye gitmeye çalışacağız inşallah. Aslında alev atıcıyı bu taraftan atıp bu arka kısmı temizleseydim daha mı iyi olurdu bilemedim ama neyse. Artık başladık savaşa. Biraz sıkıntılı düzen, inşallah fullleyeceğiz abi. Hemen şu X yayın olduğu bölüme bir atlatma atalım. Sonra belediyenin oraya bir atlatma. Şu havanı da aldıktan sonra yavaştan savaşa da başlayacağım. Bir yandan da alev atıcımız temizliğe devam ediyor. Şimdi bismillah dedik. Ana ordumuzu da sahaya sürdük. Evet. Girişte bir öfke atıyoruz. Ondan sonra bomba kulesi ve monolite bir tane dondurma kullandıktan sonra bir daha öfke atıyoruz. Sonra belediye bir dondurma, zehir atmadan dedik ama zehir attılar. Bizim kraliçe yine saçma saçma yerlere gitmeye devam ediyor. Süper atıcılar saçmalamaya devam ediyor. Allah sizin belanızı versin. Sizin gibi oyunun da Allah <laughs> belasını versin ya. Vallahi billahi ya. Ya şaka gibi ya. Gereksiz gereksiz. Burada ne var abi? Buraya neye geliyorsun? Ben anlamıyorum. Şimdi hem şifacıları yetmiyor, bir de şifacıları arkana almışsın ya. Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Zındıklık yapmaktan başka bir şey yaptıkları yok ya.
Vallahi billahi savaşın içine etmek için yapıyorlar ya. Ne olacak? Başka sanki orada bir amaçlar mı var? Vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya. Abi bu salak oyun bazen gerçekten ha, kraliçe bak bir sola gidiyor bir sağa geliyor, aptal aptal hareket etmeye devam ediyor ya. Şu barbar krala bak ya. Vallahi billahi içine ettik ya. Ya Allah aşkına şu geri zekalı süper atıcı, geri zekalı bir bırak artık insanı <laughs> çıldırtma ya. Vallahi billahi ya. Oyun içine etti gitti ya. Ne anlamadım konu, buradan atıyorum abi gidiyor salak çıkıyor buradakine giriyor. Vallahi billahi ben senin zihniyetini ben çözemiyorum bu oyun ya. Vallahi billahi ya. Ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamadım ya. Neyse 265 kupayla kapattık. Berbat oldu ya son savaş. Şu anda da sıralamada 42. sıradaymışız küreselde. <laughs> Yerelde de yine 4. olmaya devam ediyoruz. Şimdi şeye geçelim. Kardelen köy'e geçelim. Buradan da bir savaş yapıp sonra Talisca ile yapıp videoyu kapatacağım. Burada ne yapmışız? 7 savaş sonucunda bir full atabilmişiz. Bir de tek almışız. Bir de savunma yemişiz. Şu an artı 183'teyiz. 194 almışız. Yani bugün genel olarak kötü bir başlangıç yaptım. Yani sıkıntı oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Artık bundan sonra toparlayabildiğimiz kadar toparlayacağız. Toparlayamadığımızda yapacak bir şey yok abi. Bu düzene de şimdi buradan koruyucuyla başlayalım. Buradan da yetileri atıp barbarı alalım. Barbarı aldıktan sonra kartal topunu, martal topunu alabildiğimiz kadar almaya çalışacağız. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. İskelet çıktı. Allah'ım ya, bu iskelete de ayrı bela ya. Şu iskeletler de ayrı bir şey. Şöyle bir öfke atalım, bir dondurma atalım şu tekli cehenneme. Dönecek mi tekli cehenneme? Dönmüyor abi ya. İkinci dondurmayı da kullanmak zorunda kalacağız. Ulan az daha dondurmayı da kaçırıyorduk ya. Vallahi billahi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Şöyle koruyucu da çekelim. Şuradan bir atlatma, şöyle bir atlatma atalım. Şöyle girişte bir öfke atalım.
Koruyucu özelliğine de basalım. Ortada sıkıntı yaşayacağız belli ki. Hemen şuradan da kraliyetimizi atalım. Şöyle bir iskelet atalım. Şöyle şöyle büyücülerle temizliğe devam edelim. Alev atıcı da oradan temizliğe devam ediyor. Şurada bir duvarı kıralım. Şöyle temizlemeye devam edelim. Galiba fullledik herhalde gibi bir görüntü var ama belli de olmaz, süre yetmeyebilir. Kraliçeye bir basalım abi. Duvara mı takıldı ya? Güzel güzel. Fullledik. Oo, fullledik dedik de şu arka kaldı. Koruyucu inşallah gidip yanlış yerlere vurmazsın ya. Şu sondaj kaldı ya. Geçi şey de var ama anka kuşu da var. İnşallah fulleriz herhalde. Oo. Tamam. Ulan korktum, duvara muvara vuracak koruyucu vallahi billahi. Günü 234 kupayla kapatmış olduk. Yani 223 artımız var. Berbat abi. Düne göre çok berbat bir gün oldu ya. Vallahi full atacağım düzenleri atamadım. Burada ne durumdayız? 621 küresel, yerelde ise bakalım var mıyız? 25. sıradaymışız. Şimdi son savaşımızı da Talisca ile yapalım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Burada da bir savunma yemişiz 67. Şu anda ne yapmışız? 201 almışız 7 savaşta. Burada da bir tekim var. Abi çok tek aldım bugün ya. Bir tane, iki tane de fullümüz var. 2 de savunma var. Artı 153'teyiz. 1, 2, 3, 4 ortalama 30 kupa avantajımız var. Hadi bismillah diyelim. Burada da son savaşa geçelim. Yani bugün burada güzel savaşlar yapsaydık. Mesela diğer köyde de güzel savaşlar yapsaydık güzel artıyla kapatacağımı düşünüyordum ama maalesef olmadı. Bu düzene de hemen bu sol taraftan koruyucu, sağdan da alev atıcıyla başlayalım temizliğe. Ondan sonra Allah kerim diyelim. Sonra şu ortaya bir atlatma, şu klan kalesinin üzerine bir atlatmayla beraber belediyeye doğru gitmeye çalışacağız inşallah. Evet, duvar kırıcı atsam nereye kıracak? Burayı kırdı. Şuradan atsak. İyi, güzel yeri kırdı en azından.
Şöyle bismillah diyelim. Ana savaşa da başlayalım. İnşallah Barbar Kral içeri doğru gelir ama sıkıntı da olabilir. Şu şekilde atlatma da atalım. Şuraya bir dondurma, şöyle bir dondurma. Abi geç kaldık ya. Koruyucu özelliği, öfke. Şuradan da kraliyet, şöyle iskelet. Kelle avcılarını da buradan salalım. Yani fena gitmiyoruz ama bakalım inşallah fulleriz ya. Şu belediye ve monolite bir dondurma atalım. Şu monolit sakat çünkü. Yani fena gitmiyoruz. Bence şu anda ortada yani savaş. Ama kraliçe çık. Abi şu kraliçeye bakar mısın ya? Dışarı çıktı. Neyse, zehirden çıkması iyi mi oldu kötü mü oldu bilemedim ama. Hiçbir şey de kalmadı. Hadi hadi monoliti de alırsan olur abi. Monolit. Lan şu monoliti al ya. Heh. Abi monolit almak ne kadar zor ya. Monolit de barbar kral almak bu oyunda en sıkıntılı şey ya. Vallahi billahi. Şu kraliçenin de özelliğine basalım. Barbar kralı da alalım. Köyü fullleyelim. Güzel abi, en azından son savaşlarda iyi performans sergiledik. Kapanışı fulle yapmayı başardık. Yani keşke Yusuf Baba'da da yapsaydık ama maalesef burada ne oldu anlamadım ama sağlık olsun diyelim. Burada da günü 241 kupayla kapatmış olduk. Şu an artı 193. Burada ne durumdayız? 380 küresel, yerelde ise 13. sıradaymışız. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek